Arkadaşlar, bugün sizlerle bug deneyeceğiz. Yanımda Customized ve Ölümcül Dehşet var. Hepimiz Darryl arkadaşlar şu an. Ve başlayacağız. İki bug var. İki bug var arkadaşlar. İkisini de deneyeceğiz. Birini, yani ikisini de deminden denedik. Şimdi sırayla deneyeceğiz. Tekrardan. Hemen şöyle aşağı doğru gidelim. Ultimizi doldurup arkadaşlar <clears throat> şu sudan gidip buradan çıkacağız. Böyle bir durum olacak. Şimdi ulti bas. Tamam, senin de oldu, benim de doldu. Hadi bas. Gaz basa. Bu. Yaşasın işte bu. Vallahi Rabbim. Hadi başlayalım. Bir dakika, bir dakika, çok hızlısınız, bir dakika. Benim de vurmam lazım bir tur. Hop, ultim dol ulti, tamamdır. Arkadaşlar tekrar deneyeceğiz. Oluyor arkadaşlar. Durum bu. Durmadan da arkadaş demeyeyim, artık yeni girişim kardeş olacak. Size kardeş diyeceğim. Ben bunları tekrar bir gıcıklık yapıp yavaşlatayım biraz. Hoppa. Hadi ne yaptırmadım. Elinde birbirlerini öldürdüler. Tamamdır. Bu arkadaşlar yani böyle bitecek. Şimdi diğer bug'ımıza geçelim. Diğerine geçiyoruz. Tabii ki de ben Lou alacağım. Arkadaşlar bu sefer bir Lou, bir Colt, bir de Mortis lazım. Çok güzel bir ikili olacak bunlar. Hadi. Müthiş bir ikili olacak. 3 kişi yani üçlü. Bu bug da olunca arkadaşlar sonra videoyu kapatacağım. Çok uzun bir video olsun istemiyorum çünkü. Oo, ölümcül dehşet kalmış. Oo. Baştan başla. Evet, yanlış yaptık. <laughs> Hepsini öldürdüm.
Değil. Colt ne ya? Colt gümüş mermi. Colt gümüş mermi seçeceğiz arkadaşlar. Diğerlerinin bir şey seçmesi önemli değil. Ama kesin Colt gümüş mermi olacak. Ya da ultisini doldurup o çalıları kıracak. Zaten göreceksiniz şimdi olayı. Ama gümüş mermi olursa daha iyi oluyor. Bu ikinci bakımız. Şuradan hadi. Oyun sesi kapalı. Sonuçta ezan okunuyor. Ben de şuradan bir ulti doldurayım. Tamam, doldu benim ultim. Hop, sakin, adam ölecek. Adam ölecek. Heh, ölmesin sakın. Tamam, şimdi attım. Evet, bak göreceksiniz arkadaşlar. Evet, bu. Bu. Yaşasın. Şimdi hepiniz donun. Yaşasın, o dondu. Şimdi sen de don. Hey. Evet, şimdi bir kere daha deniyoruz. Dur bekle bir dakika. Ultimi doldurayım. Deniyoruz. Arkadaşlar diğer karakterlerde olmuyor. Denemenize gerek yok. Biz denedik. Sadece bunda oluyor. Ben tekrar bir ulti doldurmalıyım. Ölme lan sakın. Da biraz ulti dolduralım. Arkadaşlar bunu yapmak hem de eğlenceli. O da var. Hadi kendim de donayım. Aa, ben donamıyorum. Hop bir dakika. Hadi çık artık yukarı. Yo, donacaksın hadi. Şöyle. La. Hop. Hop. Hadi Lu. Ben şimdi hepinizi öldürmezsin. <laughs> Hareket yap. Bug'la benden kurtulamazsın. Daha güçlü şeyler lazım. Geri dönüş yapabiliyor musun? Dönebiliyor musun geri? Yok. Dönemiyorsun. Kötü. Ölmemelisin. O yüzden biraz canının dolmasını bekliyorum. Evet şimdi geri gel, geri gel. Geri gel. Öldüremez şu an. Yeterince iyi oynuyorum. Lu Show bile yapabilirim. Evet. Lu Show bugün canlı yayında. Hayır, ölmemelisin. Geri nasıl döneceksin?
Hadi ben de gideyim. Yememek için yaptım bunu. Bu. İki baktı bu. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Daha çok istiyorsanız alttan like atıp böyle bug'lar istiyorsanız alttan like atıp kanala abone olmayı. Ya ne diyorum ben? Hadi ya, ne yapıyorsanız. Görüşürüz kardeşlerim. Kendinize hoşça kalın.